Bizler AYYILDIZ Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği olarak ortalama her yıl yurt içi ve yurt dışında 3000'den fazla kesmiş olduğumuz kurbanlarla 12 binden fazla ailenin et ihtiyacını giderdik. Her kim yetimi görüp gözetirse yarın cennette onunla ben yan yanayız. Tüm bu hayırlara sizlerin de ortak olduğunuzu hatırlatır, birlikte yapmış olduğumuz bu hizmetlerin Allahu Teala katında kabul görmesini niyaz ederiz. AYYILDIZ İlim Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. İyiliğiniz tüm dünyayı sarsın.